Nereden? Hızlı bir şekilde.
Yapmasın. Geldi mi? Gitti oğlum ama bir yere çarpmazsa gider. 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 Git git git.
Allah!
Bir şey olmaz.
Gider gider o.
Aferin, bravo, bravo.
Oğuzhan Başkan. Abi nerede?
Buradaydı. Telefon.
8.27 dediler. Başka ne?
Al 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 çakmak al.
Tolgay Sabun.
Tolgay aferin. Aferin Tolgay. Nehir nerede? Gelin gelin abi.
Saldırıyor diyor abi İsrail.
Sis de ayrı bir güzel oldu ya.
Cezaevine doğru gidiyor.
Duman çıkıyor ateş atınca da.
Tabii parçalı gidiyor.
Kıvıra kıvıra gidiyor.
Tabii.
İstibdat yaşasın! Hürriyet! Kahrolsun! İstibdat yaşasın! Hürriyet! Kahrolsun! İstibdat!